Mutlu, mutlu.
Bodrum ilçesinde poşete konularak çöp konteynerlarına atılan yeni doğmuş bulldog cinsi sekiz yavru köpekten dördünün hayatını kaybettiği bildirildi.
Ee, dün şey yapmış ablam evvelsi günü.
Turgut Reis beldesindeki Turgut Özal Caddesi'nde oturan ve köpeklerin bakımını üstlenen Birnur Karakaş, gazetecilere yaptığı açıklamada çöp konteynerinden sesler geldiğini duydum. Gidip baktığımda her tarafı çöplerle kaplanmış yavru köpeklerin konuldukları poşetten kurtulmaya çalıştığını gördüm. Yavrular daha yeni doğmuşlardı. Çünkü göbek bağları daha kanlıydı, dedi.
Yağmuru yemişlerdi. E ondan sonra da süt verdim. Ertesi sabah da işte mümkün olduğu kadar elimden gelen e, ne sekiz tane yavruya bakmaya çalıştım ama maalesef kayıplarım oldu.
Evet, e, poşetin içine sanırım hava alıyor muydu siz aldığınızda?
Poşetin, evet evet maalesef poşeti e, dışındaydı, çıkmaya çalışıyorlardı. Daha doğrusu konteynerin altında yağmur suları, sebzeler, soğanlar, soğan artıkları, e, bo- boyunlarına dolanmış çöpler, üstünde çöpler, e, tabii bilmeyen insanlar atmış.
Evet.
Altındaki çöpün içinden çıkardım.
Yavru köpekleri alarak evine getirdiğini ve kurulayarak süt verdiğini anlatan Karakaş, bütün gayretime rağmen dört yavrunun yaşamını yitirdiğini söyledi.
Peki dört tanesi ölmüş sanırım.
Maalesef, maalesef şey yapamadık.
Evet. Hayvan Hakları Derneği'ne müracaatta bulundunuz mu?
Tabii ki ettim. Sağ olsunlar, onlar da yardımcı oluyorlar. İşte e, bir anne arıyoruz. Anne, tabii ki anne çok önemli. Ne olursa olsun, yani mümkün olduğu kadar sıcak tutmaya çalışıyorum ama gene de bir annenin sıcaklığı ve kalp atışının çok önemi olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yavruların çöpe atılmasına tepki gösteren Bodrum Hayvan Hakları Derneği Başkanı Füsun Uslu ve beraberindeki hayvanseverler de yavruların annesi olduğunu düşündükleri yeni doğum yapmış bir köpeğin yanına gitti. Bir site içerisinde bulunan köpeğin yanına yavruları koyan ve hayvanın herhangi bir olumsuz tepkisiyle karşılaşmayan hayvanseverler, yavruların bu köpeğe ait olduğunu iddia etti.
Ee, şu anda kimin attığını bulmaya çalışıyoruz. Ee, bir, bir, e, tabii emin değiliz. Bu arada bir tane köpeğin de yavruları ölmüş. Anne olabilir muhtemelen. Şimdi oraya gidiyoruz. Anne oysa eğer e, tespit edersek tutanak tutulacak. Gerekli ceza verilecek.
Peki.
Alo Levent merhaba.
Hiç ya.
Ne yapayım şimdi şeyler geldi, bayanlar geldi. Benim yavrularımla getirmişler diyorlar.
Bunlar ölüyor.
Ö- ölen yavrular diyorlar. Ben de bir dakika vereyim Levent'le görüşür abi.
E gelsin Levent.
Ben görüştüm, görüştüm ben.
Levent de gelsin buraya Levent.
Füsun Hanım diye bir arkadaş geldi.
İddiayı kabul etmeyen köpek sahibi ile hayvanseverler arasında tartışma yaşandı. Diğer site sakinlerinin de gelmesiyle kısa süreli bir arbede yaşandı ve hayvanseverlerle gazeteciler siteden dışarı çıkartıldı.
Sen de al konuş.
Ya,
Ben manyak mıyım köpeğe mi atayım ya?
Ya tamam beyefendi tamam.
Herkes istemiş.
Bak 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 bak.
Ben de bu yavrular isteyen var. Ben vermiyorum.
Köpeğin kabul etti, sen etmiyorsun arkadaşım. Bak bak Allah'ını seversen ya.
La ilahe illallah.
Bak. Köpeğin kabul etti. Bundan büyük reklam mı olur ya? Bundan büyük kanıt mı olur?
Ve de çok zayıf.
Bak başka
Niye bu kadar?
Uygun bir anne köpek bulunana kadar yavru köpeklere Birnur Karakaş'ın bakmaya devam edeceği öğrenildi.
Kendi alıp götürüyor kardeşim.
götürmeyeceği imkan sağlayacak ona.
Ama bir dakika, bu bu köpek, abi bu köpekler ölmek üzere şu anda nasıl bakılıyor?
Olmaz öyle.
Böyle mi bakıyorsun?
Sen onu kapatacaksın bir yere. Yavrular da sıcak koyacaksın. Çıkmayacak dışarı.
İstediğini yap.
Abla benim tepeme attırma.
Tamam.
İndir onu. İndir onu. İndir onu.
Ya sizi çekmiyorum ben, köpekleri çekiyorum.
İndir onu. Çık dışarı. Hepiniz çıkın dışarı hadi.
Çağır, jandarmayı çağır. Bu ne ya? Ne, olay nedir yani?